Pasajın durumu da abi biraz sıkıntılıdır. Havalandırma sistemi çalışmıyor, havasızdır. Biz buradan sizin aracınızdan, belediye başkanımızdan rica ediyoruz. Bir an önce pasajımıza el atıp bir elden geçirmesi lazım.
Kapalı ortam olduğu için kapalı yer, bir de yoğunluk da biraz olduğu zaman insanların da sıcaklığı var içeride. Ayrıyeten bu üst bölmede yer alan havalandırma çalışmıyor. Biz bunu belediyede bildirdik. Kaç kere de şeyde bulunduk. Yalnız ilgilenen, şu ana kadar ilgilenen olmadı. İhalede olduklarını söylüyorlar. Yapacağız diye bildirdiler bize ama herhangi bir şey yok. Bayram gelmesine rağmen daha bir şey yapılmadı. İşte ondan dolayı da sıcak sıcak olunca da insanlar girmiyor içeriye. Biz de haliyle mağdur oluyoruz. Çok sıcak, içeri felaket sıcak.